Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine geldik The Dog'dayız. Bizi üzmeyen bir oyun. Sevdiğimiz bir oyun. Şuradan abi çevirerek 3 bonusu yakalayıp en az bir 8000 yapıp kaçacağız. Bu oyunu seviyorum abi. O güzel veriyor. Ben şöyle bir tık yükseleceğim. Güzel. Böyle güzel bir full line yapıp bir ara ödeme de alsak hiç kötü olmaz. Şöyle hepsini deneye deneye gideceğim böyle. İşte bu be. İşte bu. Abi bu oyunda bak bir bokluk var yani bak. Hadi abi ikili üçlü istiyorum senden. İkili üçlü, ikili üçlü. İlk ikimiz geldi. İki geldi. Güzel. Bir bir. Bir tane de 3 ver lan bari. Çok güzelsin lan sen. Mükemmel abi. Hadi çok güzel başladık. Veriyorsun, çıkıp gidiyoruz abicim. Hadi. <coughs> Bu oyun harbi efsane ya. Hadi abi çarpanları indir. Bak uzatmadan ilk ellerden çarpanları indir. Tamam güzel. Şimdi sola doğru. Sola doğru abi, sola doğru. Lan çok boş geçiyorsun. Hadi be. Bırakma bizi böyle. Çarpan indirmesi lazım ama. Lan o kadar sevindik be. Tamam. Son 5'te 4'te yap bari. 200'den girdik anasını satayım bir de. Tamam. Çok güzel lan, güzel aldık lan buradan. Oy! Gelen paraya bak, gelen paraya. Kafayı yersin işte bu be. Ulan oyun gibi oyun ya. Lan yemin ediyorum var ya, şu oyunu çok seviyorum ya. Mükemmelsin oğlum sen, gelen paraya bak ya. Şuna bak. Kaçla girdik, kaç bin yaptık ya. Harbi diyorum mükemmel oyunsun lan sen. Çok güzelsin ya. Son saniye bir tane daha. Üf üf üf, ne aldık lan? Çok güzel, 6000 de buradan aldık. Tam 50.000 kazancımız oldu lan. Harbi oyun gibi oyun be. Yemin ediyorum var ya. Ben şöyle biraz daha bir şansımı deneyeceğim. Böyle bir yükseleceğim, bir düşeceğim böyle. Böyle yap, bir hile gibi bir şey herhalde bu anasını satayım. Bunu yaptın mı bir değişik değişik şeyler oluyor. Bizi bir kere daha alsa şuradan. Ölüsü bir 10.000 falan daha verir. Hadi lan 500'e geldik ha.
Vallahi 40.000 dur limitim olur ya. Şuradan 200'den çevirmeye devam. Harbi mükemmel oyunsun sen ya. Harbi bak nasıl rahatlattı beni. Nasıl rahatlattı. Çok iyi. 200 hiç bozmayalım ya. 200'de bir şey var. Baksana abi, ara ödemelere bak ya. Şuna bak. Çok iyisin lan. Abi 200'de gerçekten bugün bir şey var. Ara ödemeleri uçuruyor yani. Şuna 50'ye kadar geri çıktık anasını satayım. Of of of, çok iyisin. Güzel bir, şöyle bir güzel bir sembol verse bir de yanına çarpan tam düz 50 bine tekrardan çıkarız. Ama olsun, sıkıntı yok abi. Şansımızı deniyoruz zaten. Ya ben şöyle 500'den bir güzel ara ödeme yakalamak istiyorum ya. Bir ara ödeme lan. Bir ara ödeme lan. Vallahi 200'de daha çok veriyordu. Neyse abi, benim için bu kadar yeterli. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın abi.